Ronaldinho. Ronaldinho topun başında. Ronaldinho. Ronaldinho ve gol mü? Hayır. Evet, topun başında Ümit.
Ronaldo.
Ümit.
Ronaldo. Ronaldo.
Mükemmel bir gol. Diğeri Ümit Özat. Evet.
Dur Samet bakayım sen çek.
Evet. El Cellat.
Gel çabuk.
Batuhan. Batuhan vuruyor ve gol mü?
Ver ver ver. Bu sefer güzel çek.
Hayır. Kaleci. Evet diyor maçın hakemi. Maçın hakemi evet diyor. Potadan. Evet. Cristiano Ronaldo. Evet. Evet. Barajı geçirebilecek mi?
Ya şöyle gel.
Hakem barajın yerini düzeltiyor.
Yüzünü şöyle konuş. La şöyle gel ya, şöyle gel.
Korkma oğlum ya. Cristiano Ronaldo. At. At dedi. Gol. <laughs> Nico Poletti.
Tamam çek çek. Batuhan hızlı çek.